Hepinize merhaba arkadaşlar.
Hoş geldiniz.
Bugün sizlerle beraber Brawl Stars'ta kutu açılımı yapıyoruz. Yeni gelen karakteri çıkarmaya çalışacağım. Burada oranlarımı bir göstereyim. Dur, pardon. Bu şekilde oranlarım. Yani bence en az bir tane karakter çıkacaktır diye düşünüyorum. Hadi şimdi hemen kutu açılımına geçelim. Şuradan bir başlayayım. Bismillahirrahmanirrahim. Evet, ilk megamız. Oha, direkt 6 yazdı.
Nasıl oluyor böyle bir şey? Oğlum nasıl oluyor?
Parlıyor. Açıyorum. Direkt SQUEAK neydi lan adı? Adını unuttum. Yeni gelen karakter çıksa nasıl güzel olur. Hadi be. Bir tane daha var. Neyse, sıkıntı yok. Evet, 150 lira büyük kutu. Yine çöp. Stu geldi arkadaşlar. İlk karakterimiz. Bu arada bayağı güçlü bir karakter. Şimdi şuradan başlayalım. Bismillah. Abi niye hiçbir şey çıkmıyor ya? Gene gel. Aha, bir şey geldi. Bu güzel. Biliyorum bunu. Ben diğer hesapta da kullanıyorum. Şöyle bir şey deneyeceğim. Çıkmıyor. Abi bunlar ne ya? Çok kötü. Bunlardan zaten bir şey çıkmaz da.
Büyük kutu oranım kaç? Şu Mega'dan bir şey çıkacak ya.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Ya 5 yazdı. Yine 5 ya, çıldıracağım ya. Ama yeter. Açıl. Ya yine çıkmadı. Bende şans yoktur ki. Bak bu Mega'dan da bir şey gelmezse. Bir saniye. Bu Mega'dan da bir şey gelmezse. Yani bilin ki bunlardan da bir şey gelmeyecek. Aha 6 yazdı. Bismillahirrahmanirrahim. Ya abi çıldıracağım.
Bağırma lan milletin içinde!
Bismillahirrahmanirrahim. Ya ama oyunu silesim geldi ya. Her şey geldi, bir karakter gelmedi ya. Bir şey çıkmıyor. 3 tane kaldı abi. Bir şey çıkmayacak. Her iddiasına girerim, bir şey çıkmayacak. Ne dedim? Çıkmayacak.
Abi kanser oldum ya. Lan 60-70 tane kutu açtık. Hiçbir şey çıkmaz mı ya? Oranları çok merak ediyorum şu an. Abi oranlara bak ya, nasıl çıkmıyor ya. Bir koltuğa şu mermi doldurma geldi. Hızlı dolum. Brock'a şu roket yakıtı geldi. Başka ne geldi? Sütü geldi. Poco'ya aksesuar geldi. Bu aksesuar güzel ama. Başka ne geldi? Crow'a şey geldi. Aksesuar. Savunma güçlendirici. Bak ama bu aksesuar da güzel. Şimdi şu karakterleri bir yükseltelim. 6 seviye oldu. Bunu da yükseltelim.
So gonna win everything.
8 biti de basalım. Edgar'a da basalım. Başka ne var? Carl'a da basalım. Penny'e de basalım. Hepsini yükselteceğim. Oh.
There is no death, only a change of worlds.
Şimdi bir daha kutu açtığımda hep aksesuar gelecek büyük ihtimal. Hayvan gibi para harcadım. Yükseltecek başka bir şeyim yok. Baksana abi, Piper yok, B yok, Nani yok, Pam yok. Sonra abi bunlar nasıl olmaz ya? Mr. P yok, Max yok, Tara yok. Abi ben 10.573 kupayım ya. Bir şeyin gelmesi lazım.
Ne olacak bu Türkiye'nin hali?
Yani Türkiye'nin halini ben siyasetten pek anlamıyorum ama iyi görmüyorum.
Diyor.
Evet.
Gençlik nereye gidecek?
Gençlik, yani bizdeki nesil normaldi. Bizdeki nesil normaldi. Kardeşim. Hani dönem değişiyor, farklılaşıyor, her gün farklı şey.
Çok sinirlendim. Oyunu silesim geldi ya. Neyse arkadaşlar, bir videonun da sonuna gelelim. Kendinize iyi bakın. Bay bay.